Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Ala rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah Salli Barik dualarını ve Rabbena dualarını beraberce okuyacağız inşallah. Salli Barik duaları bir salavat-ı şerifedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiğimiz ve namaz içerisinde okuduğumuz, tahiyyatta sonra okuduğumuz bir salavat-ı şerifedir. Biliyorsunuz dualardan, yapılan dualardan önce ve sonra yapılan salavat-ı şerifeler duanın makbuliyetine alamettir. Hem bu dua çok faydalı ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a verilen nimetlerin, güzelliklerin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da verilmesi noktasında bir dua şeklinde gelen salavat-ı şerifedir. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden peygamberler, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın neslinden ise evliyalar gelmiş. Dolayısıyla Allahü Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın mübarek nesline çok yümünlü, bereketli şeyler ihsan etmiş. Aynı o duayı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın neslinden de gelmesi cihetiyle bir salavat-ı şerife. Allahu Ekber. Tekbirle başlıyoruz dualarımıza. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Dikkat edersek lafzatullah'ı kalın okuyacağız. Allah şeklinde. Allahümme mimde dudaklarımızı yumacağız ve genizden terennümlü bir ses getireceğiz. Allahümme H harfinde ötre harekeyi mümkün olduğunca göstereceğiz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Dört elif miktarına burada dikkat etmemiz gerekiyor. Keza Muhammediyu derken burada bir tecvid kaidemiz var. Del harfini vev harfiyle birleştiriyoruz. Katıyoruz birbirine. İdgam yapıyoruz. Bu ne sesi de geliyor. Yani genizimizden bir ses de gelmesi lazım. Muhammediyu ve ale şeklinde değil de Muhammediyu diyu sadece katmak yetmiyor. Aynı zamanda gunne de yapıyoruz. Zaten onun için idgamı ma'al gunne denilmiştir. Yani gunne ile beraber idgam. Tekrar okuyalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Burada dikkat etmemiz gereken genellikle salavat-ı şerifelerde yapılan hatalardan özellikle Allahümme gibi, salli gibi buralarda yapılan büyük hatalardan iki tanesi hümmede ve sallide uzatmak. Buralarda uzatma yok. Buraları uzatmayacağız. Evet. Kema salleyte, salleyte, kema salleyte ala. Dört elif miktarlarına da dikkat edelim. Keza İbrahim derken kalkalemiz olacak. Orayı sert bir şekilde telaffuz edeceğiz. Ve alalerin üzerinde hususan med işaretleri dört elif uzatmamız gerekiyor. O, onu da unutmayalım. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. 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 Sonlarını durak geldiği zaman sonları cezme dönüşüyor. Sakin okuyoruz. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. İnneke nun harfini tutuyoruz. Hamidun derken dudaklarımızı iyice yumuyoruz ve mim harfiyle mezcediyoruz. Hamidun, Hamidun mecid. Sonunda da del harfimizin kalkaleli bir şekilde, sert bir şekilde okuyuşunu gerçekleştiriyoruz kıymetli kardeşlerim. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Şeddeli mimlere çok dikkat edelim. Ama lafzatullah'takini bu tarzda tutmuyoruz. Allah şeklinde yapmıyoruz. Sadece lem harfini tatlı bir şekilde kendi okuyuşunu, sıfatını, özelliğini gösterip geçiyoruz. E, elif harfine de dikkat edelim. Tok bir sesle E, E, E şeklinde hemen ağzımızın içinden çıkan bir E değil de E, daha ağzımızı açmak suretiyle daha tok, daha net bir ses ile elif harfini çıkaralım. Başta olduğu için, harekeli olduğu için artık ona hemze diyoruz. Elif demiyoruz. E, Allah, Allah, Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sondaki kalkalemize dikkat edelim. Keza kema barakte ala derken alelerin üzerinde dört elif miktarlarına dikkat ediyoruz. İbrahim'de kalkalemize dikkat ediyoruz ve okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz inşallah. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Bir elif miktarlarının da uzatmasına dikkat edelim. Biri ötekisinden ziyade, biri berikisinden az olmasın. Hepsi bir elif miktarları aynı kıvamda olsun. Aynı kıvamda olmasına dikkat edelim. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. Dün mecid şeklinde salli barik dualarımızı okumuş oluyoruz.